Herkese merhabalar, Tarçınlı Gurme'nin kanalına hoş geldiniz. Bugünkü tatlımız şerbeti ve ölçüsü tam kıvamında olan şekerpare tarifi. Açıklama kısmındaki malzemeleri hazır edip hemen tarife geçelim. 125 gram margarin, yarım su bardağı pudra şekeri, margarin ve pudra şekerini karıştıralım. 1 adet yumurta, 1 paket şekerli vanilin, 3 yemek kaşığı irmik, 1 çay kaşığı kabartma tozu. Tüm malzemeyi karıştıralım. 2,5 su bardağı elenmiş unu yavaş yavaş ekleyelim. Hamuru pürüzsüz olana kadar yoğuralım. Pişireceğimiz tepsiyi yağlayalım. Hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparalım. Kopardığımız parçaları pürüzsüz bir şekilde yuvarlayıp tepsiye dizelim. Tepsiyi fırının alttan ikinci katına koyalım. Tatlı pişerken şerbeti hazırlayalım. 1,5 su bardağı toz şeker, 2,5 su bardağı soğuk su. Şerbeti biraz karıştırıp kaynamaya bırakalım. Kaynayan şerbete 3-4 damla limon suyu ekleyelim. 5 dakika daha kaynatıp ocağın altını kapatalım. Tatlımızı 180 derece önceden ısıtılmış fansız alt üst ayar fırının alttan ikinci katında 30 dakika kontrollü pişirelim. Önemli bir püf nokta, tatlıyı fırından çıkardıktan 5 dakika sonra ılık şerbeti tatlıya dökelim. Şerbetin ılık olması önemli. Şekerpare sıcak, şerbet ılık olacak. Tatlımızın şerbetini çekmesi için 1 ila 2 saat bekleyelim. Üzerine tepsi kapatıp bekletirseniz şerbeti daha iyi çekecektir. Maksimum 2 saat sonra tatlılarımızı başka bir kaba aktaralım. Tatlıların üzerini ben Antep fıstığıyla süslemeyi tercih ettim. Siz de istediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Vakit ayırıp tarifi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Herkese mutlu bir gün diliyorum. Şimdiden afiyet olsun arkadaşlar.